O dönem basının ve siz değerli büyüklerimizin de tavsiyesiyle fuar merkezine bir isim verilmesi gerekiyordu. Çok kıymetli merhum Ahmet Tevfik Ozan hocam yeni vefat etmişti. Vefatının ardından böyle bir öneri getirildi. Belediye başkanımız da hiç ikinci bir isim aramadan bu şehre kültürel anlamda çok büyük hizmetleri olan merhum Doktor Ahmet Tevfik Ozan hocamızın adını oraya vererek de kültür ve fuar merkezini adeta taçlandırdı. Bundan dolayı da ben binlerce kez sonsuza kadar belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Ama yeri gelmişken şöyle bir ricamı da buradan kendilerine iletmek istiyorum. Fuar merkezimiz hakikaten çok güzel. Özellikle bu son yapılan tarım fuarında ve kitap fuarında bunu bir kez daha gözlemledik. Fuar merkezinde iklimleme aygıtlarının olması çok büyük bir avantajdı. Dışarıdan gelen fuarcıların hepsi takdirlerini ileterek buradan gittiler. Ama birçok dışarıdan gelen yayın evi sahiplerinin merakla bize sorduğu bir soru vardı. Hocam fuar merkeziniz çok güzel. Başında Ahmet Tevfik Ozan yazılı ama bu Ahmet Tevfik Ozan kim? Bize anlatır mısınız? Biz tabii merhum hocamızı dilimizin döndüğünce anlattık ve mutlu oldular. Böyle bir değerin Elazığ'dan çıkmasına gayet sitayişle bahsettiler. Bu bağlamda belediye başkanımız Sayın Şahin Şerifoğlu'ndan şunu istirham ediyoruz. Birincisi fuarın hemen dışarıdan alnında yazılı olan Ahmet Tevfik Ozan fuar merkezinin önüne bir doktor ibaresinin konulmasını. İkincisi de uygun görürlerse fuarın hemen girişinde sağ tarafa merhum Ahmet Tevfik Ozan hocamızın küçük bir özgeçmiş kitabesini oraya koyarlarsa fuar merkezini daha bir taçlandırmış olurlar diye düşünüyorum. Bunu da buradan çok kıymetli başkanımızdan istirham etmiş olalım şehrin kültürü adına.
Çok teşekkür.